Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün diyetin ikinci günü. Nasıl hissediyorsun kendini?
Vallahi kendimi süper hissediyorum.
Vallahi ben de iyiyim. Yalan yok. Kendime de hayret ediyorum yani, yalan değil.
<laughs> Daha bismillah ikinci gün.
Olsun, bazen direkt bir düşüş yaşıyor insan. Şu an iyi gidiyoruz. Tartıldın mı sen? Ben tartılmadım.
Nein, ben de tartılmadım.
Tartılmayı da düşünmüyorum.
Arkadaşlar daha yeni dönerciden geldik. <laughs>
Ne kadar da yalan atma be. Arkadaşlar dünkü çorbayı ısıtıyorum.
Şaka yaptım.
Ondan sonra şöyle buzluğa köfte atmıştım. Böyle yapıp da atmıştım.
Oy bayağı dumanladı.
Şöyle sade köfte, patates falan yok. Yanına da hemen bir salata yapacağım. Bugünkü akşam yemeğimiz de böyle. Tabii çocuklar yine ekmek falan yer. Ben bunu var ya kapatayım, bence bu pişmiş. Biraz da sıcağında dursun. Şöyle değişik bir şey yapacağım. Daha hiç yapmadım. Salatalıkla peyniri karıştıracağım. Sonra da yoğurt yapacağım yine de üstüne. İnşallah kötü olmaz. Suyunu bir dökeyim şans dikkat. Evet, çorbamız da kaynamaya başladı. Dışarıdan geldim ben de, biraz acele ediyorum. Yağımızı da açalım. Yine yağ yakalım. Paprika pulva bitmişti. Hemen ondan aldım. Allah, açamadım be. Tamam. Şöyle elimle doğrayacağım biraz içine.
Arkadaşlar yorumları da okudum.
Ben okumadım vallahi.
Birkaç kişi bizden birlikte diyete başlamış.
Hadi.
Evet. <laughs> Ben de heveslendim. Ben de diyete başladım yazdı. Hadi bakalım. Kaç kilo vereceğiz?
Herkese kolay gelsin bu yolda.
Aynen Ramazan'a Ramazan'a kadar bakalım kaç kilo vereceğiz. Yazın da güzel olur. Yaz için.
Yani geçen sefer dediğim gibi almıştım. Bugün almadığımdan eminim. Çünkü kendimi iyi hissediyorum. Tabii ki tartılmadım ama umarım birkaç gram gitmiştir herhalde. Sabahtan beri mesela akşam oldu şu an. Sabahtan beri sadece bir dilim ekmek yedim peynirli.
Ben daha bir şey yemedim.
Ondan duruyorum.
Bir tartılayım mı öylesine? Bakalım aradan bir gün geçti.
Tartılım.
Al bir kamerayı.
Bir saniye.
Bakalım kaç kilo. Öylesine merak ettim. Daha hiç tartılmadım arkadaşlar. Al bakalım kamerayı.
Ver bakalım.
Evet arkadaşlar. Bu birinci ayında on dokuzundan yüz yedi nokta altı kiloymuşum.
Dünkü. Evet.
Şimdi bir bakalım. Bakalım bir gün aradan geçti. Vallahi bir şey yemedim ama.
yüz yedi nokta yedi. yüz gram almışım.
Evet. Ama bir şey yemedim ki.
Ya o kadar oynar bu. Glaub, glaub mir bak.
Yani.
Yataktan kalktım, bir şey yemedim. Demek ki tuvalet, <laughs> tuvaletimi yapmam lazım.
Ben de tartılayım mı be? Ama akşam oldu ya.
Evet sen.
Neyse ben de tartılayım olsun.
Sen kaçmışsın? seksen nokta dokuz.
dokuz. Ki bu öğlen vaktiydi.
Evet.
Hani aç karnınaydık. Şimdi akşam oldu.
Bir de
Ben kahve içtim, çay içtim, su içtim. Ve üstümde kazak var mesela. Dün kazak yoktu üstümde.
seksen nokta üç.
Oha. Şu altı yüz gram falan inmiş miyim ben?
Sen nasıl, niye iniyorsun?
Ben mi inmişim?
Sen ben ekmek yedim, ben hiçbir şey yemedim. Ama ben çok su içtim.
Ben ama ben sabahtan beri aç, şey ayaktayım şu an.
Ama bir dakika, ben çok su içtim. O da var.
Aa, bak bu iş ne oldu?
Ne oldu?
Tersine döndü. <laughs>
Ben su içtim ki ama.
Yok ben şaka yapıyorum. Bir de akşam tartılmak fark atıyor. Sen şimdi uykudan yeni kalktın.
Aynen.
Hani daha şişkinlik falan oluyor insanda.
Evet. Karnım <laughs> şişiyor. Bir helaya gitmem.
Çorba oldu ha, ısındı. Kaynadı hatta. Şöyle şunu hemen yap.
Arkadaşlar şaka bu yana. yüz gram <laughs> almışım ama su içtiğim için.
Tabii fark atar ki o.
Yani bir günde fazla şey yapmaz yani.
Bir de sabah öğlen fark atıyor, inan bana.
Ona aslında var ya, her hafta hafta sonu ölçmen, teraziyi bir şey yapman lazım.
E, dedik öyle yapalım dedik, sen şey ettin. Sen başlattın.
Biz ama e, ilk videoda şey dedik.
Her gün yapıyorduk.
Her iki üç günde tartılırız dedik.
Ama sen şimdi kendin kaşındın. Tartılalım dedin.
Ama merak ettim ben. O yüzden.
Hı, tamam hazırız.
Bakalım bir günde kaç gram diye.
Aslında Ce- Ceylin! Ceylincik sofrayı kursak. Ceylin! Bakar mısın? Aslı tamam. Evet, ayrıca bugün limonlu su içmedik. Ama ben içtim, şey içtim ben. Limonlu ısırgan çayı içtim.
Ben normal su içtim.
Su fazla içemedim, yalan değil. Dün akşam çok güzel içtim. Bugün hiç içemedim. Daha şişem bu kadar da.
Hmm.
Yani ne bu? beş yüz, beş yüz litre en fazla. Fazlası yok. Şöyle.
Acaba o içtiğim vitaminle de mi şişirir?
Şak sen daha yeni kalktın.
Çünkü vitamin de içtim. Bakın arkadaşlar, bundan da içtim. Şöyle bir buzdolabını açayım. Bundan içtim.
Böyle.
Yok canım, o ne yapacak da şat. Hayatta bir şey yapmaz o. Hı.
Bakın hep vitamin dolu.
Bunu şimdi çocuklar var ya, iyi mi yapacak ha. Şey var ya içinde peynir. Çok yaşa.
Çok güzel.
Ben dün yumurta haşlamıştım. Onların hepsini yedim mi ya? Aa, yememiş. Bir tane mi kalmış? Sarısını bırakmış bak. Beyazını yemiş, sarısını bırakmış. Görüyor musun? Onu da doğru mu ya? Bir tanecik.
Olur.
Ziyan olmasın.
Kızım masaya hazırlayacakmışsın.
Şöyle yumurta da keselim içine. Karıştırdım valla. Hıyar, yumurta, peynir, bir şeyler oldu. Olsun. Anneciğim hemen şey yapalım. Çorba koyalım. Sen kaşık koy masaya kızım. Bir de bardak koy. Ben de çorbaları doldurayım. Kim yiyecekse. Çocuklar öğlen vakti çorba yemişti. Belki şimdi istemezler tekrardan. Wollt ihr oder wollt ihr nicht?
Ich will nicht.
Willst nicht.
Yemeyeceksin sen.
Çorba yemez o.
He.
Öğlen yediler ya, öğlen yemeği olarak çorba verdim.
Çorba yemez misin?
Öğlen verdim şart.
Çok sağlıklı değil mi? Ondan yemezsin. <laughs> Zu gesund.
Güzel olmuş.
Hı?
Güzel olmuş. O zaman nasıl yapsak? Köfte koyayım onlara. Kuzular! Hadi gelin bakayım. Kıçım nerede? Çatalı koyayım. Masanın da sağ bir şey koyayım da soğusun. Yağı da akmış oldu gördüğünüz gibi. Ketçapla mayonezi de çıkar kızım. Ekmek de çıkaralım für euch. So, sana da koyayım mı köfte?
Mhm.
Wie viele?
Zwei oder drei.
Drei. Niye sen de diyette misin?
<laughs>
Nein.
Acele.
Nein.
Neden değilsin?
Schick.
Aferin. Patır kütür patır kütür sofra kuruyor benim kızım. Galiba tek ikimiz çorba içeceğiz.
Galiba. Şöyle televizyonu da açalım.
Karabiber. Karabiber. Limon çıkaralım. Aa, burada yarım limon var. Bunu sıkalım beraber çorbaya.
Tamam.
Hasan, Sadiş. Kuzum gelin hadi.
Nasıl
Dakika. Bardak koydun mu kuzum?
Nein.
Bardak da koy.
Aha Sadiç geldi.
Anneciğim kolanı yukarı çek.
Anne yapmışlar.
Yanmadın anne, kızardı sadece.
Güzel köfteler.
Hasan, willst du köfte essen?
Ne aşkım?
Güzel köfteler.
Ya o zaman hadi gel.
Mikros'tan köfte yiyorum.
Yine diyeceğim ama şu yağın kokusuna bayılıyorum.
Ben de çok seviyorum. Ama sen bir aralar acılı yapıyordun onu.
Şimdi yine yapmadım bak. Acını kendin koy şart.
Keşke yapsaydın. Ben
Ama bana acı geliyor, ben yiyemiyorum.
ben seviyorum onu.
Tamam. Bugünlük böyle Leute.
Aha Rambo da geldi.
Bugünlük böyle.
Evet.
Otur kuzum hadi ablanın yanına.
Zaten, zaten ben
Adamım. Bir tartıl bakalım kaç kilosun. Elini çek oradan. Elini çek.
Şu hadi kilo vermiş mi? Vallahi kilo vermiş, dur.
Ben o saymıyor.
Bir daha. Çık.
Çık bakayım.
on sekizde.
<laughs> Elini çek.
Oğlum tartıda mı duramıyorsun paşam?
Vallahi.
Ha, iyi bari.
Heh.
Hayret.
Hasan'ın kilosu.
Bakın burada pide de var istiyorsanız.
on dokuz kilo neredeyse.
Kilodan mı aldın?
Almıştık ya o kızım, pide de yiyor.
Benim kedi daha kilolu la.
Ha.
Anne ben yanına oturacağım.
<laughs> Minnoş daha çok kilolu Hasan.
Burada ben oturuyorum. Bak babanın yanına yapmış sana abla.
Hey, Minnoş hatırlıyor deme baba. Senin yanına oturacağım. Minnoş çok tatlı da.
Evet yine yer kavgası.
An bir şey.
Tamam. Sadi sen buraya otur, ben buraya oturayım. Hadi ikinizin ortasına oturayım. Kalk kızım, yanma.
Lia yemeyecek mi?
Ya galiba yemeyecek. Yine
Okay, okay, okay.
Anne.
Weg.
Sen kaç kilosun?
Weg, weg.
<laughs> Bir daha bir çık.
bakacağım. Çıksana bir.
Ich bin gleich.
Bitte çık.
Ich bin gleich. Ich bin neunundfünfzig Komma sieben.
Tamam bakayım.
Ich bin gleich.
Baba.
Ich bin. Ich bin.
Bir çık bakayım.
altmış kilo olmuş.
Bir,
altmış değil.
benim
Ne kalmış üç yüz gram. Orada şimdi köfteyi yedin, altmış kilosun.
bir çık bakayım. Bir çık kızım.
Hey, daha çık.
Elini de tezgaha koyma.
Ben nerede oturacağım?
Zaten böyle değildi.
Doğrudur.
Zaten böyle
Orada oturuyorum ben de.
Doğrudur.
Ben de orada oturuyorum. Anne de burada oturuyor.
Ah bu şaysı. Senin yerinde olsam
Zaten böyle değildi.
Evet bu da Ceylin'in kilosu.
utanırdım.
Zaten böyle değildi.
<laughs>
Nein,
Ben olsam daha
Çek elini.
nein. Ama zaten böyle değildi.
altmış bir nokta bir.
ben olsam daha da
Zaten böyle
Ne oldu? Utandın mı? Sen devam ya.
Zaten böyle değildi.
Sen, sen de bir diyete girsen iyi olur.
Nicht mehr essen.
Baba bir şey diyeyim mi?
Saadet sen çık be, sen otuz kilo olmuşsundur Saadet.
Sus.
Saadet bir çıksın.
Sadece sen bir çık.
Anne de arkadaşlar minnoş var ya, minnoş zaten minnoş.
Geç bakayım. Geç.
Hadi.
Dedim otuz olmuştur. Du musst stehen bleiben. Yap.
Oo Saadet. kırk üç kilo.
Schatz doğru yap bir gerçekten.
Tamam hadi.
Beni geçiyor.
Ayağını elini çek.
Geçiyor.
Aa, hayret.
Doğrudur. Doğrudur. Çapalama ha.
otuz vardır dedim, yokmuş.
yirmi sekiz nokta yedi.
Oha. Abla.
Bir daha göster. Ha, bastı Ceylin.
Hadi gelin.
Neyse yirmi sekiz, yirmi sekiz nokta yedi.
Hasan ellerini çek. Gel paşam. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Gelin geç. Hasan komm. Hasan en ince sensin Hasan. Hasan sen böylesin bak, bir iskelet gibi. Böylesin.
<laughs> Kuru tahta.
İskelet.
En incesi yaz.
En incesi Hasan diyor mu böyle? İskelet gibi.
Ondan sonra
Sen istiyor musun
Evet ben sık.
da, ondan sonra da.
Sıkamıyor, limonu sıkamıyor. İçinden bir damla damlıyor. Çorbam. Oo babaya çok sıktın, aferin. Biraz daha sık.
<laughs> Dankeschön paşam.
Yeter yeter.
Tamam. <laughs> Tamam. Belki <laughs> o kadar limonu yemeyecek, bırak.
Yo, ben seviyorum.
Tamam. Hasan ne?
Bırak sıksın. Hasan hadi otur oğlum. Tamam yeter, Dankeschön aşkım.
Benimkinde çok limon var. Çorba değil limon sanki.
Bakacağım ve.
Sonra bakarsın.
Bakayım.
Sonra bakarsın gel.
Bakayım.
O zaman ne yapalım Şats? Videoyu burada bitirelim mi?
Bitirelim.
Böyle kısa kısa olur.
Ben
Aynen.
Zaten bu arada arkadaşlar her gün her gün yapacağız diye bir şey yok.
ben köfteli ben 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 anne ben köfte yiyelim.
Ama böyle elimizden geldiğince çekmeye çalışacağız. Dur, köfteye sıkma, hayır. Ya ne yapıyorsun arkadaş ya?
Ah.
İçli köfte mi bu, limon sıkıyorsun?
İçli köfte.
Bak, bak bu köfteyi sonra yemezsen kızarım ama. İyi sık. Yiyeceksin tamam mı bunu böyle?
Canım.
İyi tamam. Yiyeceksen problem yok.
İğrenç. İğrenç.
Bence de güzel bir şey değil, neyse. Evet böyle elimizden geldiğince güncelleyeceğiz yani son durumumuzu. Bakalım yol bizi nereye götürecek.
Hmm, çok güzel oldu.
<laughs> Yol yolun
Bugün dediğim gibi
Buna da sıkayım mı?
ucu biraz şey kara. <laughs>
Buna da sıkayım mı?
<laughs> yol şu an kalın bence.
yüz gram almışım. <laughs>
Nein.
Aa yeter ama bak.
Gıcıklık olsun Hasan'ınki.
Ee,
Tuzla kimde?
Tuzla sıkma. Evet arkadaşlar. O zaman bu videoyu burada bitirelim. Böyle kısa bir video oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Der macht's falsch.
Sağlıkla kalın.
hoşça kalın.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Anne.
Like atmayı, abone unutmayın.
Tuz değil o.
Karabiber.
Bay bay.
Ne?
Bay bay.
Karabiber.